Selamlar, Muhabbet Maratonu'nun ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Raşit, forumdan Reco ve Onur, forumdan Dazelya burada.
Merhaba.
İlk programımızda kalabalığız. Tek tek tanıyacağız misafirlerimizi ama sohbete geçmeden önce program hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ee, Mayıs ayı podcast'i sonrası bir fikir olarak Onur ile konuştuktan sonra ağır bir podcast tarzından ziyade daha çok sohbet ortamında Guild Wars iki söyleşileri yapmaya karar verdik. İçerik anlamında bir kısıtlamamız yok. Zaman zaman spesifik klaslardan tutun oyun mekaniklerine kadar, oyun hikayesinden tutun beta sohbetlerine kadar derinlemesine konuşmayı hedefliyoruz. İlk programımız nispeten genel, genel bir bakış açısı olacak. Ee, ayrıca Onur ve ben oyun hikayesi kısmına oldukça düşkünüz. Onur özellikle World of Warcraft hikayesi hakkında derin bilgisinin yanı sıra Guild Wars hikayesini de bilen bir arkadaşım. Kendisiyle zaman zaman lore muhabbetleri yaptığımızda oldukça zevk alıyorum bu sohbetlerimizden şahsen. Umuyorum ki Guild Wars hikayesi hakkında da bol bol konuşulacak burada. Ee, Muhabbet Maratonu'nda starter olarak forumumuzda kendini tanıtan guildlara söz hakkı vermek istiyoruz. İleriki dönemlerde, ileriki dönemlerden kastım çok fazla ilerisi değil, birkaç program ilerisinde belki de forumdan herhangi bir guild'da bulunmayan, bu ortamda bizimle oturup sohbet etmek isteyen kişileri de davet etmek istiyoruz. Ya da söylediklerime ek olarak X Guild'ında bulunup da X Guild'ı adına burada olmaktan ziyade e, Deli Murat elli beş olarak bireysel anlamda sohbet edeceğimiz kişileri de almak istiyoruz. Gerçi böyle bir durumda Nick biraz düşünmeye itiyor ama e, yazı ile insanları bir nebze tanıyabiliriz ama sohbet ortamında oturup konuştuğumuzda daha derin ilişkiler kurulabileceğine inanıyorum ben. E, Guild Wars ikinin Türkiye'de sahip olduğu komünitenin diğer gamer topluluklarından daha farklı olmasından, daha aktif olmasından mutluluk duyarım. Kimse aksini de düşünmez herhalde.
Genel anlamda çizgimiz, amaçlarımız bu. Lafı daha fazla uzatmayayım. Bu akşamki programımızda biraz kalabalığız dediğim gibi. Hodja burada, hoş geldin Aykut.
Merhabalar, hoş bulduk.
semiLee burada, hoş geldin Semih.
Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk.
Oripxnot, hoş geldin Batu.
Merhabalar.
Ve Uğur Güraltı burada, hoş geldin Uğur.
Hoş bulduk.
Bahsettiğim gibi başlangıçta guild'ları ağırlamak istedik. Misafir arkadaşların hepsi T N T Legion'dan. Ee, yavaş yavaş sohbetimize başlayalım isterseniz. İlk olarak Onur'a sormak istiyorum. Çarşamba günü ArenaNet Data Center'larına bir süre ek olarak hardware kurulumu yaptıklarını açıkladılar.
Evet.
Ee, bu kurumların biter bitmez ikinci beta'nın tam olarak ne zaman yapılabileceğini açıklayacak durumda olacaklarını söylediler. Açıklayabilecek durumda, pardon. Ee, zaten kendileri de her ay kesin beta yapacağız diye bir şey söylememişlerdi, bunu biliyoruz. İnsan üzülüyor, yapacak bir şey yok. Mayıs ayı sonunda beta yapılmaması ya da yapılamaması hakkında ne, sen ne düşünüyorsun abi? Seni hayal kırıklığına uğrattı mı? Bazı şeyler hakkında düşüncelerini değiştirdi mi?
Ya açıkçası ben de büyük bir hevesle bekliyordum e, beta'nın yapılmasını. Ama zaten bu ilk beta'da olduğu gibi bir hafta önceden falan açıklama gelmeyince tahmin etmeye başlamıştım. Son üç dört gün kala hala bir cevap gelmeyince zaten bunu düşündüğümün akşamında da e, Facebook üzerinden gerekli açıklamayı yaptılar. Dediğim gibi büyük bir hevesle bekliyordum böyle bir beta etkinliğinin olmasını. E, üzüldüm tabii ki. Benim beklentim belki Haziran ilk haftası olabilir diye umut ediyorum. Umarım son haftasına kalmayacaktır.
Tabii ki, e, bili-, hani şu anda bir şey bilemiyoruz, onların adını da konuşamıyoruz ama ArenaNet'in adeti ay sonunda, ay sonu haftasında yapmak olduğu için bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun? Haziran'ın ilk haftası, ikinci haftası ya da üçüncü haftası gibi bir şey olma ihtimali sana ne kadar yakın geliyor?
Aslında evet, bunu ben de düşünüyorum. E, işime gelmiyor diyebiliriz bu konuyla ilgili. Böyle olmasını istemiyorum. Bir dahaki hafta sonunda olmasını bekliyorum. Ay sonuna kalma ihtimali daha yüksek gibi geliyor ama bakalım, göreceğiz.
Peki abi, bir fanboy olarak seni böyle, e, hüsrana uğrattı mı? Onu sormak istiyorum sana. Kızgın mısın ArenaNet'e?
Ya kızgınım. Neden kızgınım? Oyunu görmek istiyordum. Bir ay sonra bir kez daha, üç günde olsa görmek istiyordum. Ee, ama sonuçta onlar da kendilerine göre doğru olanı yapıyor. Hatta bize de göre doğru olan bu aslında. Ee, Eksikleri varken hala e, bu beta'da aldıkları feedbacklere göre sorunları düzeltmeden açmalarındansa tamamladıktan sonra açmaları daha iyi olacaktır elbette.
Kesinlikle katılıyorum. Facebook'ta bu duyuru yaptıkları, e, postun altında yabancıların postlarına bakıyorum abi.
Adamlar hep e, ş- nasıl diyebilirim? Siz geliştirin oyunu, bug'ları giderin, oyunu hazır edin, biz bekleriz tarzında. Hep olumlu, hep böyle e, pozitif bakan insanlar. Biz de böyle düşünüyoruz. Onur, kesinlikle katılıyorum sana. Ee, şimdi misafirlerimize geçelim isterseniz. İlk bölüm olduğu için genel konuşacağımızı söylemiştim. Batu'ya sormak istiyorum öncelikle. Ee, bir gamer için çok fazla tarz var. Sen neden M M O R P G oynamayı tercih ediyorsun Batu?
Ya ben şöyle söyleyebilirim. Genel olarak ben zaten M M O R P G dışında farklı bir oyun oyna, oyun tarzı oynamayan bir insanım. Bunun en büyük sebebi hani bilgisayar başına çok fazla oturmasam, oturduğum zamanlarda da hani birileriyle iletişim halinde olmayı seviyorum ben. Yani genel olarak bu yüzden diyebilirim.
Değil mi, değil mi? Ee, M M O R P G adı üstünde değil mi? Zaten sürekli dev bir dünya içerisinde birbirimizle iletişim halindeyiz. Uğur, senin fikrin ne bu konuda?
Ya benim fikrim single player oyunlara baktığın zaman çok fazla interaktif öğeler yok. Yani şöyle söyleyebilirim, yeni çıkan oyunlarda, Minecraft gibi oyunlarda falan gayet güzel aslında. Ama M M O R P G türü oyunlarda hem bir rol yapma olayı var. Ayrıyetten insanlarla sürekli olarak iletişim halindesin ve oyunun bir hik- hikayesi olduğu için oyunun hikayesine çok bağlı kalıyorsun. Ve bu sana gerçekten büyük bir haz veriyor.
Anladım. Peki Semih ve Aykut, sizler abi e, neden M M O R P G oynuyorsunuzdan ziyade bugüne kadar oynadığınız M M O R P G'lerden ne kazandınız? Kaç mesela ne kadardır oynuyorsunuz M M O R P G oyunlarının? Getirisi ne oldu?
Ben başlayayım isterseniz. M M O R P G'lerin aslında <laughs> bu zamana kadar, e, getirdiklerinden çok, e, bize <laughs> götürdükleri daha fazla ama getirdiklerine bakarsak, e, özellikle büyük bir arkadaş çevreniz oluşuyor başta. Tanıdığınız insanlar çoğalıyor. Oyunlarda her zaman şu şikayet edilen sosyal olamama ortamını M M O R P G'ler, e, yıkmış durumda. E, çok güzel bir sosyal ortamda arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Kazandırdıkları benim için, e, en değerlisi budur.
Semih, sen ne düşünüyorsun?
Ben de Aykut abiye katılıyorum bu konuda. Hani e, M M O R P G oyuncularını daha çok böyle no life'ı falan düşünüyor dışarıdaki kitle. Hani sosyal ortamları olmayan kişiler olarak falan düşünüyorlar. E, ama bu yanlış tabii. E, nasıl diyeyim, bana kazandırdıklarına gelirsek hani e, birçok yabancı arkadaşım oldu. Yani M M O R P G oynadığım için. E, onun dışında yani yüzlerce Türk arkadaşım oldu. Hatta öyle arkadaşlar tanıdım ki M M O R P G sayesinde e, böyle çok güvenebileceğim insanlar tanıdım. Şu anda e, birkaçı zaten yanımda. E, hani onun dışında böyle ek olarak ekleyebileceğim bir şey, M M O R P G hani çok iyi olmasa mesela İngilizcemi geliştirmemi sağladı. Ek olarak bunu söyleyebilirim hani.
Ee, sosyal hayat konusunda dediğine katılıyorum. Ee, hayatta bir başarısı olmayan, hayatta achievement'ı olmayan insanlar daha çok no life tarzında oynayabiliyorlar. Ee, M M O R P G'lere çok daha fazla bağlanabiliyorlar. Bunu kabul ediyoruz ama hani sosyallik açısından beş kişi bakın mesela şimdi burada oturuyoruz. Birbirimizi ne kadar zaman önceye kadar tanıyorduk değil mi?
Aynen doğru söylüyorsun.
Ee, peki Onur, Onur'a sormak istiyorum tekrar. Onur, M M O R P G'ler artık senin e, oldukça geniş bir M M O R P G geçmişin var. Diğer oyunları saymıyorum zaten. <laughs> E, M M O R P G'lerin neden oynamayı seçtiğini sana sormayacağım. Ama M M O R P G oyunları arasında neden Guild Wars ikiyi seçtiğini sana sormak istiyorum.
Neden Guild Wars iki diye düşündüğümüz zaman e, Guild Wars birde ilk başta karşılaştığım o dönemlerde aktif şekilde WoW oynadığım için pek fazla zaman ayıramamıştım aslında. Ama sanırım beni en çok etkileyen e, durum Guild Wars'taki ikide de olacak olan tabii. E, en başta P V P'nin bu kadar dengeli olabilmesi diye düşünüyorum. Yani diğer oyunlarda gördüğümüz P V P'den ziyade e, hiçbir klasın bir klasa aşırı bir üstünlüğünün olmayışı. İşte örnek vermem gerekirse pek vermek istemiyorum aslında bu örneği ama World of Warcraft'taki işte bu bunu keser, şu şunu keser, taş kağıt makas mantığını engellemiş olmasıydı. Guild Wars ikiyi de bunun için aslında ilk başlarda çok büyük bir heyecanla bekliyordum ama sonradan tabii e, ilerleyen dönemlerde oyunun diğer oyunlardan farkını öğrendiğimiz zaman ne bileyim yani farkını derken farklarını diyebilirim aslında. E, bunun dışında hikayesinin e, altyapı olarak olmaması, yani Guild Wars bir ile sonuçta Guild Wars'la yani başlayan bir hikayeyi bu kadar geliştirebilmeleri falan büyük bir başarıdır bence.
E, klasların dengeli olduğundan bahsetmiştin.
Evet.
Gerçekten inanıyor musun buna?
Ben inanıyorum. Evet.
Peki, e, konuklarımıza soruyorum aynı soruyu. Neden Guild Wars iki onca M M O R P G arasında?
Ben de şu, bu konuda hani herkesin bildiği sebepler var hani malum. Onların haricinde beni en çok etkileyen sebep oyundaki V V V mantığı oldu. Mesela biz guild olarak Aion'dan geliyoruz. Ben Aion çok gönül vermiş bir oyuncuydum. Aion'a ilk başlamadan önce de zaten orada da kale savaşları var. Oynayanlar bilir mutlaka. Kale savaşlarının çok daha dinamik böyle inanılmaz taktikler üzerine kurulu olacağını falan bekliyordum. Girdik tabii ki öyle bir şey olmadı yani. Klasik bir Kore M M O'su. İşte gidip kalenin içindeki boss'u her gün gidip işte canını yüzde yüzden sıfıra indirme mantığı üzerineydi. Guild Wars ikide de bu tam tersine mesela her şey taktik. Mesela birçok video izliyoruz. Adamlar sanki gerçekten İkinci Dünya Savaşı gibi taktikler yapıyorlar işte.
Şu duvardan girelim, buradan girelim falan filan. İşte ve en büyük, yani bunun en büyük sebeplerinden biri de belli saatler içinde değil, daha çok iki hafta boyunca sürekli yayılmış bir savaş olması. Muhtemelen bunun en büyük sebebi olacak. Mesela gecenin üçünde bir anda toplanıp örgütlenip guild olarak bir kaleyi ele geçirmenin çok büyük haz vereceğine inanıyorum.
Değil mi, değil mi? Ee, Semih paylaşmıştı herhalde forumda. Dreaming Bay'in bu Tales of, evet, e, Tales of Tyria podcast'ini çeken grubun e, Dreaming Bay videosu.
Aynen.
Tales of Tyria podcast'ini izliyorum ben, sürekli takip ediyorum. O adamlar e, beta öncesinde orada ismini hatırlayamayacağım şimdi. Team Legacy'nin lideriydi herhalde. Adam sürekli diyordu ki hani ben competitive P V P'ye takılacağım sürekli. Full competitive P V P yapacağım. World versus. World P V E bilmem ne o tarz şeylere bakmayacağım diyordu. Ama sonrasında bir baktık adamlar World versus. World videosu çekmiş ve mükemmel çekmişler benim gözümde. Adamlar e, zaten o videonun ilk iki üç dakikası bu şekilde adam map'i açmış, Bridger map'i açmış. E, taktiklerini şöyle yaptık, böyle yaptık bir hikaye anlatırcasına e, bir savaş taktiği anlatıyordu. Çok etkileyiciydi benim için o. E, World versus. World birçok oyuncuyu çekecek bir platform olacağına inanıyorum onun. Sim, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
E, videoyu ben paylaşmıştım dediğin gibi e, videoyu ilk izlediğimde e, senin de bahsettiğin gibi e, videoyu çeken adamın anlatış tarzı, böyle olayı dramatize edişi falan beni gerçekten çok etkiledi. Yani adam öyle bir anlattı ki resmen hani oradaki kişilerden biri oldum böyle, onu hissettim hani. Ondan sonra dramatize işte e, sesindeki böyle değişiklikler falan, yani adam harbiden çok güzel anlattı. Ondan sonra da o olaya e, giriş işte size bırakıyorum hani izleyin falan. Gerçekten e, çok güzeldi yani. O hazı biz de alırız inşallah.
<laughs> İnşallah inşallah hepimizin e, amacı, hedefi o. Özellikle World versus. World'de guild olarak bir e, tek bir kişi olmaktan ziyade guild olarak uzun eğlenceli zamanlar bizi bekliyor. E, Aykut'un fikirlerini almak istiyorum bu konuda. Tekrar sorayım. Neden Guild Wars iki?
<laughs> Şimdi Holy Trinity dermişim, herkes düşer bayılırmış. <laughs> Aslında gerçekten ama sistemin temelinde de Guild Wars'un getirdiği en büyük yenilik bu. E, yani bunu es geçmek mümkün değil. E, ama bunun yanında aslında bunu, e, temelinde biraz açarsak Holy Trinity'nin, e, bu kadar değişmiş olması, bu kadar ortadan kalkmış olması oyunda bize, e, gerçekten büyük bir özgürlük getirmiş durumda. E, ben, e, Guild Wars iki ArenaNet Manifestosu yayınlandığında bir Game Lead Designer'ın şöyle bir, e, tam Türkçe'ye çevireceğim, sözünden çok etkilenmiştim. Eğer M M O'lardan çok hoşlanıyorsunuz, çok hoşlanıyorsanız, e, Guild Wars ikiyi mutlaka, e, merak edecek ve bakacaksınızdır. Eğer ge-, e, bu tür oyunlardan, M M O R P G'lerden şu anda nefret ediyorsanız kesinlikle Guild Wars ikiye <laughs> bakacaksınız gibi bir, e, sözü vardı lead designerlerden birinin. Bu beni çok etkilemişti. Yani yeniliklerin gerçekten arkasında durduklarını, oyuncu için tasarlanmış bir oyun olduğunu, e, sürekli üzerine basarak, tekrar ederek bu oyunu çıkardılar. E, ArenaNet'in bu yöndeki etkileri beni hala cezbediyor. Özellikle bu patch notlarında da gördüğümüz gibi oyunda sürekli oyuncu merkezli, e, player'a yönelik bir oyun tasarlanmış ve Holy Trinity'nin yıkılması ve bu şekilde, e, her oyuncunun kendine oyunda bir yer bulabilmesi oyunda beni en çok cezbeden öğeydi. Hem roleplay elementlerinin çok fazla olması, hem, e, oyuncuyu sadece bir oyun tarzına, yani ya PvE ya PvP diye yönlendirip ayırmaması, her ikisini de çok güzel, büyük bir zevkle sunması, e, beni en çok etkileyen, bu oyuna çeken sebeplerdendir diye kısaca özetleyebilirim.
Kesinlikle katılıyorum. O söylediğin sözde Mike O'Brien'ın da yanlış hatırlamıyorsam manifesto videosunda söylüyordu. Çok iddialı bir söz bu.
Evet.
Gerçekten çok iddialı bir söz. Bu iddianın arkasında muhtemelen ben şeyin yattığını düşünüyorum. Dediğin gibi hem ya PvE ya PvP diye yönlendirmemesinden ziyade hem casual hem hardcore e, oyunculara hitap ettiği, aslında hardcore'a ne kadar hitap ettiğini